Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte yeni gelen pası açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi açalım.
pas pijama pası arkadaşlar.
Çok güzel bence.
Nem nem nem.
Şimdi ilk önce saçı açalım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bence. Saç değil mi?
Küçük yandan toplanmış e, bir tane saç arkadaşlar, çok tatlı.
Tatlış. Ve iki yüz elli paralarımızı açalım, hızlıca alalım. Ve arkadaşlar yeni bir tane yüz geldi.
Normal box'ı açacağız ama ilk.
Evet. Arkadaşlar çok güzel bir yüz geldi değil mi?
Banana. <laughs>
<gasps> Ayakkabı çıktı normal box'tan.
Tamam arkadaşlar, yüz çok tatlı gözüküyor acaba. Karakterimde nasıl durur? Çok tatlı, böyle minik bir burnu var.
Evet. Evet arkadaşlar, paraları ben alıyorum.
Arkadaşlar maske çok tatlı.
Evet bence de.
Çok güzel.
Arkadaşlar pijama kıyafeti bence çok güzel.
Üstü çok güzel.
Nem nem, kurdelesi de var. Nem nem nem.
Evet, böyle kurdesi var. Şimdi normal box'umuzu açalım arkadaşlar. yirmi iki star ve bir tane ağaç, yani böyle bitki geldi arkadaşlar. Böyle bir tane e, şort geldi ama böyle kocaman.
Evet böyle şişmiş.
Evet arkadaşlar, şimdi Bear Slippers'ı alıyoruz. Ayak terlik böyle çok tatlı. Evet.
Böyle evde kendi evimizde kullanmak için çok güzel.
Arkadaşlar sanırım bu çanta. Bilmiyorum ama. Çok tatlı.
Çanta olabilir.
Premium box'ımızı açalım arkadaşlar. Evet.
Yatak var.
<gasps> Yatak çok tatlı. Arkadaşlar yatağın yastığı böyle ayıcık.
Evet.
Çok tatlı, pembe böyle.
Yastığı ayıcıklı.
Şimdi Good Night Standing Lamp. Evet arkadaşlar, böyle bir lamba var ve çok tatlı. Şimdi Premium Box sanırım hayvan veriyor arkadaşlar.
Bence de.
Ama emin değilim. Çok tatlı ama. Evet, bu kesinlikle hayvan.
Evet. Nem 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 nem.
Çok tatlı.
V I P bir de.
Şimdi bir tane kutumuzu açalım. Ve yüz yirmi iki star, bir tane küp, bir tane daha küp çıktı ve bir tane de e, skin tone çıktı arkadaşlar. Çok güzel ve şimdi ayıcığımızı alıyoruz ve çok ponçik.
Evet.
Aa, o da kıyafet. Ne? O ayıcık e, elinde tuttuğum bir şey mi acaba? Çok tatlı gözüküyor.
Var.
Ayıcığa da kıyafet giyinmiş. Evet arkadaşlar, şimdi hemen üstümüze kıyafetleri giyelim.
Giyinelim.
Çok heyecanlanıyorum. Arkadaşlar ben bir şey merak ettim. Saç. Hmm.
Ya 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 ya. Tabii ki. Yes. Bu da çok sas. Evet arkadaşlar, ama tabii ki de en güzel yüzümüzü takıyoruz. Çünkü neden olmasın? Yes. Saç böyle aşağı iniyor. Durun, şu şapkayla deneyeceğim. Oha, çok tatlı arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bence. Evet. Şimdi şunu takalım. Böyle bir tane kıyafetimiz var. Gözlük hariç arkadaşlar. Bir de yüz. Şimdi <laughs> arkadaşlar köpek çok tatlı.
Hey köpekmiş. Ben araba sandım.
Arkadaşlar elimde tutuyorum ayıcığımı.
Down in Ohio, swag like.
Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar, would you like to see me to do it? Evet arkadaşlar, tabii.
Good night.
Çok güzel ses çıkartıyor. Good night. Evet, good night diyor ama benim ıslanmam gerek.
Ayıcı beni.
Evet, çok ses. Good night. Çok tatlı bu set. Te- rengi de çok tatlıymış saçın arkadaşlar ama ben kesinlikle pembeye boyarım çünkü pembeyle bu daha tatlı olur. Şimdi ev eşyalarını deneyelim arkadaşlar. Nam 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 nam. Şimdi bu eşyaları koyalım. Şimdi bu ayıcığımı ben buraya koyuyorum, ayıcık bölümüme. Evet, burada koleksiyonum var. Hepiniz biliyorsunuzdur. Şimdi bir tane odaya koyalım bunu ve buradaki odaya koyacağım ben. Evet, şuraya ponçik yatağımızı koyalım. Çok tatlı yastığı. Evet, düşündüğümüz gibiymiş. Şuraya küçük lambamızı koyalım. Evet arkadaşlar, ponçikler yanımızda ve şimdi elimle ben böyle ayıcığımı sallıyorum gördüğünüz gibi.
Yes.
Pek eşya yoktu.
Arkadaşlar iki tane falan vardı eşya.
Evet. Böyle ışık çok güzel ve burada yatağımız var ve yatak çok tatlı.
Evet. Nam nam.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi görüşürüz.
Görüşürüz.